Herkese selamlar. Bugün de uyandık. Karşınızdayım. Ee, yayını yaptık. Yayını bitirdiğim yerdeyim zaten. Güzel bir etkileşim oldu yine. Benim bugün işlerim var. Şimdi title'ı yine tekrar sormaya gideceğim. Title'ı sormaya gittikten sonra da benim Dayton'a gitmem lazım. Neden Dayton'a gittiğimi daha sonraları açıklayacağım arkadaşlar. Şu anda bir Walmart'tayız zaten. Farklı bir bölgede. Şu an dün Kentucky'deydim. Bugün o şeye geçtim. Ohio'ya geçtim. Şimdi bu title işini halledelim. Ondan sonra konuşuruz. Şimdi title ofisinden, yani Bureau of Motor Vehicles'tan çıktım. Departmandan çıktım. Arkadaşlar benim posta gelmiş. Ee, yine yok dedi bana. Dedi ki gelmemiş, yok diyor elimizde. Yani akıl edemiyor kardeşim. Diğer arkadaşlara soramıyor gidip de şunda var mı diye. Dedim ki bak onlar göndermiş on gün önce. Tamam baktı böyle bana resim gö- gö- göndermişti benim banka. O resmi gösterdim bunlara. Arkadaşını gösterdi. Aa evet geldi falan dediler. Hani kızmanın da bir faydası yok. Yani orada desem ki kardeşim on gündür bir aydır bekliyorum falan desem boş işler yani bunlar. Yapacak bir şey yok yani. Kızamazsın. Bağıramazsın, çağıramazsın böyle şeylere. Çok sinir bozucu bir şey. Neyse önemli değil. Geçti artık. Benim sevdiğim şey değil zaten. Ben kızmayı falan sevmiyorum. Neyse ne yapılacaksa o. İki gün sonra geleceğim tekrar. Ee, işlemler çünkü uzun sürüyormuş biraz. Kaliforniya departmanıyla işte bağlantı falan kuruyorlarmış. Şimdi iki gün sonra iki, saat ikide falan geleceğim. Bu işlemi hallettik. Neyse sıkıntı yok. En azından belgemiz bulundu. Ona şükür diyelim. Selamlar. Camları bir örtelim biraz. Arkayı da örtelim. Kapatalım aracımızı. Şimdi tamirhaneye geldim. Ah, burası benim aslında ya benim tamircim diyebilirim. Daha önce arabanın süspansiyon sistemlerini bu abi yaptırmıştım. Ali ismi de. Şimdi benim rulman, rulman sıkıntılı arkadaşlar. Benim teker hasar aldığı için bu rulman artık ses yapıyor çok gittiğim, çok hız yaptığım zaman. Bunu değiştirmem lazım. Fiyat sordum başka bir tamirciye, altı yüz otuz dört dolar çekti. Sadece şu göbeğin değişimine. Şimdi buraya geldik bakalım. Burada bir fiyat soracağım. Şimdi açıklıyorum. Benim e, parçanın değişimini abimiz yapacak. altı yüz otuz dolar istemişti bir yer. Buradaki abimiz benden dört yüz elli istedi. Bismillah. Vereceğiz artık, yapacak bir şey yok. <clears throat> Arabanın rulmanı değişecek. Çok sıkıntılı bir şey biliyorsunuz, onun çıkarması sokması.
Ee, umarım sıkıntı rulmandadır. Rum-, rulmanı değiştirince çözülür. Eğer sıkıntı lastikteyse, şey lastik diyorum, jantta, janttaysa, o iç bölümdeyse o zaman daha sıkıntı olur. Bakalım. Yarın arabayı bırakacağız buraya. E, yapacak. Ondan sonra bize teslim edecek. Saat dokuz buçukta vereceğim arabayı. O yüzden bugün Dayton'dayım. Şimdi gidelim Walmart yapalım. Evet, bir sipariş aldık. Şu an Dayton'dayız. yirmi dört dolar, altı nokta iki mil. Yani <clears throat> güzel bir sipariş. Ortalama bir sipariş. Arabamız çalışıyor. Kendi motoru kapatsın. Şeyi keşfettim ya. Yorumlarda da bir arkadaş yazmıştı. Dur. Ha, şöyle yapalım. Bu iade, Amazon'un iade depoları var ya. İlla ki onun videosunu izlemişsinizdir. Onu izledim. E, iki kişinin videosunu izledim. Ulan dedim bu ne iş ya? Millet ne para kazanıyor kardeşim bu işte. Biz burada garanti parayı oynuyoruz ama insanlar riske girip para kazanıyor. Bir de kendi işin olduğu için büyük ihtimalle onlar için daha zevklidir. Bir hoşuma gitmedi değil yani. Bir fena değil yani, yapılır. Ki ben biliyorsunuz öyle şeyleri severim. Kendi başına yapıyorsun. Freelance. Amazon'dan satış yapıyorsun yani. Bildiğin olay bu yani. Bu konuyu araştıracağım. Ee, irtibat kuracağım. Kurmaya çalışırsam. Eğer bu konu e, Ohio'da yapılabiliyorsa ben hiç bu işlerle uğraşmayayım kardeşim yani. Giderim bir oda tutarım. Odada depolarım malzemeleri. Amazon'dan satarım yani. Bu işte iyi olabilirsem güzel paralar var diye gördüm. Bakalım, şu an bir şey demiyorum. Ama olacak olan senaryo bu şekilde. Onu söyleyebilirim. Şimdi alışverişimizi yapalım biz. Günlük masrafımızı çıkaralım. Bugün zaten arabayı yaptırmaya geldiğimiz için bayağı vakit kaybettik. Siparişimizi bitirdik. yirmi dört dolar kazandık ondan. Onları göstermedim. Görüşme yapıyordum. Şimdi ben bir kişiye yazdım. Buna yazdım. Ee, cevap bekliyorum ondan. Çünkü konuyu anlayabilmem için ee, ona yazmam gerekiyordu. Bir arkadaş daha var, ona yazmadım. Ee, ona eğer bu cevap vermezse onu yazacağım. Şöyle bir şey yapabiliriz. Zaten kış geldiği için sıcak sıcak bölgelere kaymamız lazım. Benim bu arabayı uzun yol hazırlamam lazım. Arabanın tek eksiği o rulman olayının çözülmesi. Yarın rulman olayını çözeceğiz inşallah. Adam yapmaya çalışacak. Yaptıktan sonra problem çıkmazsa rulmanda on numara beş yıldız. Sıkıntı yok. Problem çıkarsa ne yaparız? E, rulmanda problem yoksa gerisi önemli değil zaten. O sürtüyormuş, mürtüyormuş önemli değil. Yani rulmanda problem çıkmasın yeterli. Benim rulman fiyatı yüz elli dolar. İşte bunun işçiliği de yüksek zaten. Başka bir yerden altı yüz otuz dolara istemişti. dört yüz elli dolar istedi. Yani üç yüz dolara halledecek.
üç yüz dolara. Yağ değişimini yüz dolara yapıyorlar burada. Rulman değişimi adam üç yüz dolar yapıyor. Gayet güzel fiyat. Yani halletsin de önemli değil yani. dört yüz elli dolara mal olacak. beş yüz dolar da istese ben kabul edecektim. Söyledim zaten. Dedim böyle böyle ben gittim başka yere sordum. altı yüz otuz dolar benden fiyat, bana fiyat çıkardılar dedim. Bunu söyledim, o da pahalı dedi. <laughs> Yani sadece üç yüz otuz dört dolar orada da işçiliği istemiş de ekstra masraf çıkarıyor, vergi çıkarıyor, bir şey çıkarıyor. Onlar kurumsal bir şirket olduğu için e, fatura kesiyorlar. Ama benim gittiğim yer fatura falan kesmiyor yani. Direkt <laughs> hiçbir garantisi yok yani. O yüzden oradan şey yapabiliyorsun. Onları sağlayabiliyorsun. İkisinin de avantajları, dezavantajları var. Ama altı yüz otuz dolar ödeyeceğime dört yüz elli dolar öde-, ödeyip işimi çözerim. Ki daha önce bu adama yaptırdım yani. Bir sürü iş yaptırdık. Benim aksları değiştirdi. Süspansiyonları değiştirdi iki tarafında. Gayet memnunum. Hiçbir sıkıntı çıkmadı. O yüzden bunun güvendiğim, e, ismi de Ali. Eğer Dayton'da yaşayan varsa araba tamiriyle alakalı bana yazsın. Ben yönlendiririm bu arkadaşı. E, onu söyleyebilirim. Şimdi yemek yemeye geldim. Onu ben niye bu kadar uzattım ki? <laughs> Yemek yemeye geldim. Yemek yiyeceğiz. Camları örtelim. Ha şey diyecektim ya, bu de, Amazon iade deposu işleri. Bilmiyorum yapabilir miyim, yap-, yapamaz mıyım? Hani şunu söyleyeyim, hani durumları bilmiyorum. Acaba ne kadar karlı, ne kadar karsız. Ben karlı olduğunu düşünüyorum ama şimdi bir anda o işe girmek mantıksız. Ben elimdeki işi yapmaya devam edeceğim. Da ben tuzumu almayı unuttum ya. Tuzumuzu alalım. Elimdeki işi yapmaya devam edeceğim. Bu işte DoorDash tarzı işleri. O iş olursa, yani benim aklımda düşündüğüm şey olursa bu işlerle uğraşacağıma giderim onu denerim. Onu yaparım, daha eğlenceli olur. Sizler de farklı bir iş, iş görmüş olursunuz. Belki siz de yaparsınız Amerika'ya geldiğiniz zaman. Şunu da belirtmek istiyorum. Abi sen dün tırcılık diyordun, şimdi e, bunu diyorsun diye soracaksınız. Kardeşim şimdi senin bir adam gelse senin önüne beş milyon dolar verse sen o parayı almayacak mısın? Bu da öyle bir şey. Bir fırsat var. Bu fırsatı değerlendir. Yani bu işlerle uğraşacağıma o Tesla parasını gidip o işte biriktirmeyi, yani o işte daha profesyonel olmayı isterim. Çünkü ticaret önemli. Para ticarette akıyor. Yani o konuda kafanız karışmasın. Yani ben bu işi neden yapıyorum? Rahat olduğu için yapıyorum. Mesela tırcılık yapmıyorum. O işi niye şu an Amazon depo işine niye merak saldım? Çünkü rahatsın. Yani gidiyorsun sabah.
Malzemeleri topluyorsun. Amazon, Amazon'da, eBay'de, Marketplace'te satışa koyuyorsun. Onlar kendi kendine satılıyor. Sen gidiyorsun şeye veriyorsun. Ee, post ofisine veriyorsun, gö- gönderiyorsun ya da Marketplace'ten elden de verebilirsin. Yani başında bir patron yok. Daha önce de bahsetmiştim ben. Freelance işlerini çok daha seviyorum. İşte YouTube'da bu freelance, freelancer işi. Yine aynı keza bu e, part-time işler de freelance. Yani başında patron yok. Kimseye hesap vermek zorunda kalmıyorsun. Uygulama ile çalışabiliyorsun. Yine bahsetmiş olduğum Amazon iade depo işleri de freelance bir iş. Bakalım, yazdım. Yardımcı olurlarsa, destek olurlarsa gideriz. Ee, direkt gidebilirim yani. Eğer Ohio'da böyle bir şey oluyorsa Ohio'da deneyebilirim. Burası çok soğuk olduğu zaman aşağılara inerim. Çünkü benim ehliyetim Ohio ehliyeti olduğu için burada daha güçlüyüm. Biliyorsunuz bu immigration olayları falan var. Sıkıntı çıkar diye Ohio'dan da çok ayrılmak istemiyordum ama önemli değil. Gerekirse ayrılırız. Problem çıkacağını da sanmıyorum çok fazla. O tırcılara, işte ticari sürücü sürücülere, böyle dikkat çeken insanlara karşı. Zaten plakayı Ohio plakası yapacağız. Ondan sonra rahatız. Ohio plakası. Ehliyetimiz de Ohio. İstediğimiz eyalette gider, kısa süreliğine yaşarız yani. Önemli değil. Arabada yaşayacağız. Gitti, gittiğimiz yerlerde de arabada yaşayacağız. Onu söyleyeyim. Bana bir harita lazım. Haritayı nereden bulacağımı şu an bilmiyorum. Walmart'a baktım, yok. Büyük ihtimalle internette var kesin ama böyle benim gidip elden alabileceğim bir yer var mı diye ona bakıyorum. Güneş batıyor. Ben karnımı doyurdum. Şurada Chipotle'de karnımızı doyurduk. Burasını çok iyi hatırlıyorum. Ee, <laughs> burayı burada çok kaldım arkadaşlar. Dayton'da. Şu ağacın altında şurada bir park yeri var. Güneşten gözükmüyor da. Orada bayağı arabayla yattım kışın. Hatta kışı burada geçirdim ben ya. De şeyi bir silmem lazım, dur. Bir saniye. Şu an nasıl? Heh. Daha iyi oldu. Ekran şey oldu da onu şey yaptım. Şöyle yapalım da biraz da açı, açı değişsin. <clears throat> Ben yemeğimi yedim. Afiyet bal şeker olsun. Umarım siz de yemeğinizi yemişsinizdir. Çünkü bu videoyu akşam izleyeceksiniz. Veya yemek hazırlığındasınızdır. <clears throat> Şimdi özetlemek gerekirse yarın arabayı yaptıracağız. Bugün çalışmadık. yirmi dört dolar attım. Daha da çalışmak istemedim. Çünkü gideceğim Walmart uzun. Ee, biraz da tırsıyorum artık. Bu öndeki, özür dilerim. Öndeki rulman kitlerse diye korkmaya başladım. Çünkü daha fazla ses gelmeye başladı. Kitlerse büyük masraf çıkacak. Yani şu an dört yüz elli dolara halledebiliyoruz bu işi. Belki de iki bin dolara patlayacak. Çünkü kitlediği zaman o komple çöp oluyor. Ee, araçta kontrolünü kaybedip bir yere çarpabilirsin. Başkasına çarpabilirsin. Başkasının hayatını riske atmak da istemiyorum. Kendi hayatımı da riske atmak istemiyorum. Şimdi durdum durdum. Niye böyle düşünüyorum? Çünkü böyle bir şey vardır. Yani durursun durursun bir şey yaptırmaya kalkarsın.
Ya tam yaptıracağın gün, güne yakın hemen bir şeyler olur ya, onun hesap. O yüzden e, yarın yaptıracağımız için hiç dokunmayalım. Bugün yatarız. Şurada o yine aynı yerde yatarım ben. Çayımı alırım işte. Şey giderim. E, United Dairy Farmers var mı burada? Burada yok. Nerede vardı? Neyse, buluruz haritadan. Çayımı alırım. İşte video editlerim. Bir şeyler izlerim. Keyif, keyfime bakarım. Yarın sabah dokuz buçukta arabayı bırakacağım. Gün içinde yapacağım dedi. <clears throat> Gün içinde yapabilirse, bitirebilirse alacağım. Bitiremezse ya bir arkadaşta kalırım ya da bir otel tutarım. Sıkıntı yok yani. Birkaç gün idare ederim. Arabamızı sağ salim yapalım. Çünkü Dayton'a gelmek istemiyorum artık. Dayton'a neden geldim? Bu abi yüzünden geldim. Bayağıdır çalıştığımız için. Güve- güvendiğim bir usta. Ee, ustamız sağ olsun. Elinden geleni yapacak. Yetiştirecek. Bir, bir de yani yarın ya- yapma olayı var. Hani adam dedi yarın gel bırak dedi hemen iki dakikada. Helal olsun. Güzel. <clears throat> Umarım güzel bir iş çıkar. Benim de mutlu oldum. Onun da mutlu olduğu bir iş olur diye söyleyeyim. Videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Yarına sağ çıkabilecek miyiz bilmiyorum. <laughs> Allah e, hakkımızı hayırlısını versin. Saygı hürmet baş tacı. Yarın görüşürüz arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum.